Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir YouTube çekiminde yine karşınızdayım. Evet, ilginç gelişmeler yaşıyoruz. Ve bu gelişmelerin arka arkası kesilmiyor. Ne oluyor sorusunu ben bugün açıklamayacağım. Size ilginç sorular soracağım ve bu soruların cevaplarını hani tabiri caizse ipuçlarıyla sizlerin bulmasını isteyeceğim. Çünkü bu sorular önümüzdeki dönemdeki yaşanacak olan süreçlerinde aslında işaret fişekleri. İsterseniz ilk sorudan başlayalım. İlk sorumuz şu olsun. Neden İngiltere Brexit'ten, daha doğrusu Avrupa Birliği'nden çıktı? Brexit süreciyle beraber çıktı ve bu süreç neden bu hale geldi? Yani işin yalnızca göçmenler, o bölgeye gelen vize sorunu ve diğer mevzular mıydı? Yoksa önümüzdeki dönemde yaşanacak olan bir hazırlık mı var? İngiltere gibi bir ülkeyi, daha doğrusu dünyanın her tarafına yayılmış, istihbarati olarak da bence hala dünyada akıl oyunu kurma yeteneğine sahip olan bir ülke olarak değerlendirirseniz, bu yaptığı girişimi tek başına alınmış bir karar olarak değerlendirmeyin. Bunun ekonomik tarafı da olabilir ama asıl bence hazırlık yapılan tarafı stratejik. İşte o stratejik sorusunun cevabına bir bakalım. Daha doğrusu sizler de bakın. İkinci soru bence önemli şeylerden bir tanesi. Bu soruyu hep her yerde sormaya çalışıyorum. Herkese de bu soru üzerinde düşünmesini istiyorum. Düşünün ki Rusya'nın en önemli partnerlerinden bir tanesi Ermenistan. Bugüne kadar yanında ne kadar durduğunu biliyoruz. O coğrafyada bulunan tek üssü de <coughs> Ermenistan'da. Yani Kafkasya girişini tuttuğu yer orası. Peki soru şu. 30 yıllık bir süreçte, yani Azerbaycan halkının haklı davası, Karabağ'ın işgalinden sonraki süreçte bu süreci uzatmak için mücadele eden Rusya neden şimdi Azerbaycan'ın kendi topraklarını alması konusunda başlangıç itibariyle bir sessizlik içerisine büründü? Ne oldu da? Çünkü sürdürebilirdi yani bunu askeri anlamda tepki koyarak yapabilirdi. Elinde bununla ilgili askeri gücü de var, ekonomik gücü de var.
Çünkü bir tarafta Ermenistan, bir tarafta Rusya, bir tarafta İran tarafından çevrelenmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Azerbaycan. Ekonomik ve askeri anlamda sıkıştıracak dokümanlara ve malzemeye sahipti. Peki ne oldu da Rusya Azerbaycan'ın bu haklı davasında sessiz kalarak örtülü bir destek verdi? İkincisi belki hiç olmayan bir anlaşmanın da altına imza attı. Yani Nahçıvan'ı ayırarak Türkiye ile arasını kopartan Rusya, Nahçıvan'la bir koridor oluşturarak, hatta demiryolu bağlayarak Türkiye ile bütün Türkiye Cumhuriyetlerin projesine neden destek verdi? Bunun yalnızca sebebi Azerbaycan'ın kuvvetlenmesi, Türkiye'nin kuvvetlenmesi mi? Yoksa Rusya bir şeye hazırlık mı yapıyor? İkinci soru, temel soru. Koyduk buraya. Üçüncü temel soru bence de çok önemli olduğunu düşündüğüm sorulardan bir tanesi. Almanya nasıl oldu da son dönemde hem Almanya'nın yeni şansölyesi, belki Almanya'da Merkel'in yerine gelecek olan şahıs, Türkiye dostu olan birisi seçildi ve Türkiye ile ilgili çok olumlu mesajları arka arkasına vermeye başladı. Ne oldu? Bundan bir yıl önce, 6 ay önce daha sessiz kalmaya çalışan Almanya, belki alttan alttan Fransa'nın tezlerine destek veren Almanya ne yaptı? Ne oldu? Almanya'nın en son söylemleri, Kafkaslar'da ve coğrafyada başarılı olmak istiyorsak Türkiye ile beraber ortak hareket etmeliyiz. Çok önemli bir müttefiktir. Yunanistan'ın biliyorsunuz denizaltılara, yani Almanya ile beraber üretilen denizaltılar, yeni denizaltılar konusundaki ambargo kararına Savunma Bakanı ilginç bir şekilde hayır, bu daha önce imzalanmış bir anlaşmadır dedi. Daha önce bu şekilde daha önce imzaladığımız anlaşmalarla ilgili durdurma kararları verilmişti. İşte Altay tankı veya fırtına obüsleriyle ilgili. Ne oldu da denizaltılarla ilgili duruşta Türkiye'nin yanında yer aldı veya Türkiye'nin önemini Avrupa Birliği'ne anlatmaya, ambargo kararlarını ertelemeye çalışıyor. Ne oldu? Yalnızca ekonomi mi? Yani Türkiye ile şey arasında, Almanya arasındaki ticaret, Almanya'nın vazgeçemeyeceği kadar büyük bir ticaret mi? Ne oldu? Üçüncü soru. Dördüncü soru, Avrupa Birliği'ndeki yüksek komiserlik, özellikle güvenlik konusundaki yetkililer, bundan 6 ay önce çok önemli çıkışlar yaparken Türkiye ile ilgili bir anda Türkiye konusunda neden tavır değiştirerek Türkiye'nin önemini binaen konuşmalar yapmaya başladılar? Tabii soruların tamamı Türkiye ile ilgili değil. İlk sorum, ikinci sorum, her şey birbirinden farklı ama bazı şeyleri ve dönüşümleri anlamanız adına söylüyorum. Mesela başka bir soru. Bence <laughs> önemli sorulardan bir tanesi. Ne oldu Suudi Arabistan'a ki Katar'a yaptığı ambargo kararını veya abluka kararını kaldırmayı tercih etti? Türkiye'ye sorunları çözebilmek için zeytin dalı uzattı. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki yetkililer Türkiye'nin önemini bahseden Dışişleri Bakanı yetkilileri konuşmalar yapmaya başladılar. Ne oluyor arkadaşlar? Yani Türkiye yarın sabahleyin uyandığında mega bir ülke olmayacak. Dünyanın hiç bilmediği bir rezervi de bulunmayacak. Yarın sabahleyin borcumuz da ortadan kalkmayacağız. Ne oluyor ve neye hazırlık yapıyor? Ve Türkiye bu hazırlığın neresinde yer alıyor? Dördüncü, beşinci, altıncı sorular arka arkaya gelir arkadaşlar. Mesela önemli bir yaklaşımlardan bir tanesidir. Mesela Biden yönetimi başlangıç itibariyle Senato'dan onay alırken söylediği söylemlerin dışında başka söylemler de üretmeye başladı. Yani Türkiye'yi mesela en sertlerinden bir tanesi Dışişleri Bakanı olan, yeni Dışişleri Bakanı olandı. S-400 konusunda çok daha sert tedbirler almayız diyen yeni Dışişleri Bakanı ilginç bir açıklama yaptı. Dedi ki Türkiye çok önemli bir ülke. Rusya'ya kaptırmamalıyız. Rusya'ya yanaşmasına fırsat vermemeliyiz. Ne oldu da <laughs> bunu söyleme gereğini yeni Dışişleri Bakanı bu kadar sert olmasına rağmen yaptı?
Sonra Suudi Arabistan'a, Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir anda nasıl oldu da yeni silah satışları durduruldu? Belki açılır, yani açılabilir ama çok önemli ekonomik krizde de olan bir ülke yaklaşık 200 küsür milyar dolarlık çok önemli silah anlaşmalarını durdurabildi. Ne oluyor arkadaşlar? Gerçekten ne oluyor? Hindistan, Çin arasındaki gerilim. Türkiye, Pakistan, Azerbaycan, Ukrayna, Katar'ın müthiş ittifakı. Neler oluyor sorusu bence hep beraber başkalarının soruları üzerinden değerlendirerek gitmekte yarar var. Çok uzakta bir İngiltere niçin ayrıldı sorusu, Rusya'nın Azerbaycan, Çin'in Rusya ilişkileri, Japonya ilişkileri, ABD ilişkileri, ABD'nin Çin'e bakışı ne oluyor sorusunun aslında büyük bir yanıtı var. Biraz rüzgarlı bir hava, sesim böyle titreşimli geliyor olabilir arkadaşlar. Artık kusura bakmayın, çok uzatmayacağım bugünkü videomu. Özü de şu. Dünya zaman zaman büyük kırılmalar yaşarken aslında kendi içinde ittifaklara ve ciddi müttefiklere ihtiyaç duyar. Türkiye'nin tabiatı nedeniyle, bulunduğu coğrafya nedeniyle hem kadersizliğidir hem kaderidir. Jeopolitik çok büyük önemi vardır. Aynı zamanda bu jeopolitik önem zaman zaman kendisinin başkaları tarafından sıkıştırılmasına yol açmıştır. Jeopolitik önemde Türkiye'nin önündeki süreç ne olursa olsun Avrasya üzerinden olacak. Avrasya'nın kilidi de Türkiye Cumhuriyetler ve o coğrafyada olacak. Bu sorunun cevabını oradan giderin. İngiltere'nin Türkiye ile savunma işbirliği anlaşmaları, Almanya'nın yakın durmaya çalışması, ABD'nin değiştirmesi, Suudi Arabistan'ın son dönemdeki karar değişikliklerine baktığınızda dünyanın kendi içinde büyük bir değişime doğru gittiğini söyleyebiliriz. Ve bu değişim çok zor ve çok sık olacak. O yüzden de kendi yanlarında durabilecekleri çok güçlü ülkelere ihtiyaçları var. Hem askeri olarak hem de milli güç kavramları olarak büyük ülkelere ihtiyaçları var. Türkiye ekonomik olarak 17. ülke olabilir ama milli güç kavramları içerisinde dünyanın 5 ülkesinden bir tanesidir. Bunu bir kenara yazmanızı tavsiye ediyorum. Sorunun cevabının tamamını aslında buradan bakarak bulabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ittifaklar bu kadar sürat değişir mi? Değişir arkadaşlar. Ben size tek bir şey söyleyeyim. Yani 1900 Ekim Dünya Savaşı öncesinde Almanya ile o zamanki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin, işte Lenin'in, daha sonra Stalin'in yaptığı işbirliklerine baktığınızda, Stalin'in Hitler'le yaptığı anlaşmaya baktığınızda bunu çok net olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Ve o gördüğünüz anlaşma, o zamanki anlaşma saldırmazlık anlaşmasıydı ve Avrupa'nın paylaşımı üzerineydi. Yani Polonya'ydı, işte Baltık Cumhuriyetlerinin paylaşımı da o süreç içerisinde olmuştu. Daha sonra birkaç sene sonra bu sefer Hitler Rusya'ya saldırmıştı. Hatta şöyle söyleyeyim, Birinci Dünya Savaşı sonrasında Almanya'nın silah programının geliştirilmesindeki en önemli ülke yine saldırdığı ve anlaşma imzaladığı ülkeydi. Bugün Leopard tankları dediğimiz tankların ilk başlangıcının, ilk tank çalışmalarının yapılması, ilk pilotların eğitildiği yer bu ülkeydi. Bazen ülkeler çıkmazlarında başka ülkelerle ittifak yaparlar. Bu ittifakları uzun soluklu olmak için değil, zaman zaman o dönemde kendilerini daha güçlü hissetmek veya kendilerinin yapılacak olan baskıyı azaltmak için yaparlar. Bir kez daha söylüyorum. Yani dünyada dost ve müttefik kavramı diye bir kavram yoktur. Her ülkenin kendi çıkarı vardır. Bugünkü yaşanan süreçleri de lütfen rica ediyorum böyle okuyun. Yarın pazar günü yine pazar sohbetinde beraber olacağım. Çünkü zamanla bana şu soruyu soruyor. Ne oluyor sorusu bence biraz da sizin bakmanız gereken bir soru. Çünkü siz baktığınızda beraber çok daha iyi tartışacağız. Hadi bu soruların cevaplarını şöyle bir karıştırın ve bulmaya çalışın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.